AK Parti Dilovası Belediyesi için değişime giderek otuz bir Mart mahalli idareler seçimlerinde Ramazan Ömeroğlu belediye başkan adayı olarak gösterildi. Dün İzmit'te düzenlenen programın ardından Ramazan Ömeroğlu Dilovası AK Parti ilçe başkanlığına gitti.
Evet.
Ömeroğlu'nu coşkuyla karşılayan partililer birliktelik pozu verdi. Programda konuşan mevcut belediye başkanı Hamza Şayir, AK Parti Dilovası Belediye Başkan adayı Ramazan Ömeroğlu ve AK Parti Kocaeli Milletvekili Saadettin Hülagü birlik mesajları vererek Dilovası'nı daha ileriye taşıyacaklarını söyledi.
Şunu söyleyeyim ki biz yola çıkarken üçlü olsun güçlü olsun dedik. Rabbime hamdolsun. Bir şeye başlayıp da bitirememek var. Elhamdülillah alnımın akıyla bitirdim. Sizlere bir şeyler bırakabildiysek, bir eserler bırakabildiysek, hoşça da bırakabildiysek ne mutlu bize. Hiçbir zaman ayrıştırmadık, ötekileştirmedik, başkalaştırmadık. Ben Ramazan kardeşim, dostum, değerli dostum, kendisiyle ben ticaret de yaptım. Zamanında arkadaşlık da yaptım, ona kefilim. Onun da daha güzel işler yapacağından zerre kadar bir şüphem yok. Sizin de şüpheniz olmasın.
Sizlerle beraber ortak aklı kullanarak Dilova'mızın e, birlik, beraberlik içerisinde iyi hizmetler vereceğimizi ben buradan size taahhüt ediyorum. İki hafta önce babamla beraber biz cuma namazına giderken babam dedi ki bana, oğlum dedi, eğer yetimin hakkını koruyamayacaksan bu yola çıkma dedi. Söz dedim baba, ben elli beş yaşındayım. Benim babam seksen yedi yaşında. Babamın nasihatiyle yaşayan bir evladıyım ben. Eyvallah. Sağ olun kardeşlerim. Teşekkür. Çok teşekkür.
Cumhur İttifakı ile birlikte bütün bileşenlerimizle, aslında bu Dilovası seçiminde ben Cumhur İttifakı'nın dışında da gönülden sizi seven insanların bu hareketi destekleyeceğine inanıyorum. Onun için niyeti halis olanların akıbeti hayır olur diyorum. Sayın Ramazan Ömeroğlu kardeşimizi de bu çıktığı yolda Cenab-ı Hak sağlıkla, sıhhatle hizmet etmeyi nasip etsin.